Normalde her gün kilitli olan kilidimiz, dolabın kilidi o gün 5 dakika öncesinde müşteri geldiği için açtık. Telefonunu şarja taktık. Müşteriye gösterirken öbür ekip geldi. Annesi ve 3 tane çocuğu. Çocuklardan birisi buraya oturdu, erkek olan. Diğer annesiyle kızı beni orada oyalarken telefon soruyor, fiyat soruyor falan. Oyalarken bir tanesi oğlu buradan görüntülerde de olduğu gibi açıyor dolabı, telefonu alıyor. Dolabı eliyle ittirerek telefonu alıyor. O bir yandan da bizi kontrol ediyor tabii. Telefonu aldıktan sonra annelerine anne hadi gidelim diyor. Kalkıyorlar. Arkadan ufak kız da anneleri ona siper oluyor. Ufak kız da bir tane alıyor. Elinde hep beraber birlikte çıkıyorlar. Kamufle olarak çıkıyorlar yani. Burada başımıza ilk defa geldi. Yani organize olduklarını düşünüyoruz. Yani tırnakçılık. Kimsenin daha başına gelmesin diye dikkatli olsunlar diye. İlk defa başımıza gelen bir olay, tatsız bir olay geldi. Bir anne ve üç çocuk dükkana gelerek anne ve kızı beni meşgul ederek oğlu da o esnada bir telefonu aldı. Tam çıkarken ufak çocukları da bir tane telefon alarak çıktılar. Durumu tezgahta telefonların eksildiğini anladım. Hemen kamera kayıtlarına baktım. Kamera kayıtlarında zaten apaçık ortaya çıktı. Bir tanesini oğlu almış, bir tanesi de ufak kızı almış. O esnada beni oyalarken o şekilde olay cereyan etmiş. Ben şimdi ilk oğlunun görüntüsünü gördüğümde ben kaydı durdurup direkt peşlerine düştüm. Olaydan takribi 3-4 dakika sonra. Bir 15 dakikalık çevreyi gezmem neticesinde buldum. Telefonu aldım. Sonra dükkana geldim. Tabii rahat bir şekilde dedim görüntüleri bir tekrar izleyeyim dedim detaylı olarak. Bir inceliyorum. Ufak kız da çıkarken bir tane daha aldığını görüyorum. Ondan sonra tekrar çevreyi gezdik ama bulamadık tabii. 5000 lira civarında bir cihaz. Diğer telefonda 4000-5000 lira civarındaydı. Boyları, ufak kızın boyu buraya yettiği için burada. Üsttekiler daha pahalı. Onun üstündekiler sıfır zaten. Buradan almışlar.
Görüntülerde de gözüküyor zaten. Yani o yüzden yani bizim başımıza geldi. Farklı kişilerin başına gelip canları yanmasın diye. Şikayette bulunmadık. Çünkü bulunsak da ikinci el cihaz. Bir de yani onun ifadeyi ver. Bir de kamu mahkemesine dönüşüyor ondan sonra adliyeye sürekli ifade ver falan. Daha bize maliyetli olacağı için vermedik. Kimsenin başına gelmemesini temenni ediyorum. Bu tür insanlara daha dikkatli olmamız lazım. 15 yıldır ilk defa böyle bir hataya düştük. Hatadan ziyade bir dalgınlığımıza geldi. Onlar da güzel tezgahlamıştır oyunu. Dalmamak imkansızdı yani oyunlarına. Burada annesiyle kızı beni oyalıyor. Burada çocuk oğlu beni takip ederek eliyle vitrini yokluyor. Seslendi, hemen bunlar yürüyor. O esnada çıkarken ufak kız da eline telefon alarak ablasının kamuflajında.